Tatra 138, Tatra şirketi tarafından 1959'dan 1971'e kadar Çekoslovakya'da üretilen bir kamyondur. 98'den fazla ülkeye ihraç edilen ancak asıl kullanım yerinin çoğunlukla Sibirya ve Sovyetler Birliği topraklarının kuzeyi olan kamyona buralarda kullanılmasından ötürü Sibirya İşçisi lakabı verilir. Ayrıca toplam üretimin %20'si Sovyetler Birliği'ne sağlanmıştır. Kamyon Tatra 111 modelinin devamı niteliğinde üretilir. O zamanlar 1945'ten 1962'ye kadar üretilen Tatra 111, ekipman eksikliği ve savaş sonrası durum nedeniyle 1945'ten 1952'ye kadar neredeyse tamamen elle üretilir. Aslında var olan Tatra 137 model kamyonlar, devlet planına göre 7 tonluk kamyonların üretiminden sorumlu olan Lias şirketi tarafından üretilir. Ancak daha sonra Lias şirketinin yeterli güvenilirliği sağlayamaması nedeniyle 138 modelinin iki dingilli versiyonu olarak montaj hattına geri döner. İlk deneysel model Tatra 138 ise 1955 yılında ortaya çıkar ve 1956 Brno'daki Çekoslovak Makine Fuarı'nda kullanıcılara sunulur. Kamyon 12 ton taşıma kapasitesine ve 6x6 tekerlek düzenine sahip olarak üretilir. Kamyon 1960'lı yıllarda sokaklarda, otoyollarda ve offroadlarda ortaya çıkarak gerçek bir sansasyon yaratır. Kabin Çek Cumhuriyeti'nde endüstriyel tasarımın kurucularından biri olan Zdeněk Kovář tarafından tasarlanır ve kamyon alışılmışın dışında başka bir dünyadan gelmiş gibi görünür. Tabi bununla birlikte bir aracın Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nde popüler hale gelmesi için etkileyici bir görünüme sahip olması yeterli değildir. İlk olarak deneysel anlamda üretilen T-138'in seyir yönünün tersine açılan kabin kapıları bulunur, kanatlara dikiz aynaları monte edilmiştir ve kabinde kapıların önünde yuvarlak dönüş sinyalleri bulunacak şekilde üretilir. 1962'de seri üretim hazırlık aşamasında ise 138'in görünümü biraz değiştirilir. Kapılar seyahat yönünde açılmaya başlar, oval hale gelen dönüş sinyalleri kanatların ön kenarlarının üstüne taşınır. Kamyon hareketli aks millerine sahip olacak şekilde üretilir. Böylece kamyon tasarımı son derece dayanıklı olur ve engebeli arazide sürüşe elverişli hale getirilir. Tüm tekerleklerin bağımsız süspansiyonu vardır ve bu da arazi koşullarında kamyona büyük avantaj sağlar. Hatta bu sistem 20. yüzyılın sonuna kadar birçok kamyonda da kullanılır. Kamyon hava soğutmalı ve 180 beygir güce sahip bir V8 motorla donatılır ve kamyonda elektropnömatik kontrollü 5 vitesli şanzıman, hidrolik direksiyon ve pnömatik fren sistemi mevcuttur. O zamanlar Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nde performans açısından 138 ile karşılaştırılabilecek bu sınıfta bir araç daha üretilmez. İlk kez 138'in direksiyonuna oturanlar, aracın yumuşak sürüş ve sürücü koltuğunun eşi benzeri görülmemiş görüş açısı karşısında hoş bir sürpriz yaşar ve Tatra 138'in her türlü çukurdan geçtiğini söylerler.
Sürücü koltuğu ayarlanabilir nitelikte olup direksiyon simidi, anahtarlar ve pedallar hoş bir anatomik şekle sahip olacak biçimde üretilir. Ve direksiyon simidinin konforlu konumu ön paneli engellemez. Kabinde ayrıca mükemmel ses yalıtımı bulunur ve geniş kavisli ön cam kullanıcıya mükemmel görüş açısı sağlar. Kamyonun 14 ton taşıma kapasiteli düz yataklı kamyon Tatra 138, arkadan boşaltmalı damperli kamyon Tatra 138 S1, itfaiye aracı Tatra 138 KAS ve 3 yönlü boşaltma özelliğine sahip damperli kamyon Tatra 138 S3 gibi birçok farklı modifikasyonu vardır. 138'lerin cross kabiliyeti özellikle kış aylarında kullanıcılara büyük ölçüde yardımcı olur ve zorlu kış şartlarında genellikle yalnızca bu araçlar yolları fethetmeyi başarır. 1968'in başlarında Tatra tasarımcıları Tatra 138 şasisi üzerine özel bir araç inşa eder ve bu araçla 8 tıp öğrencisinden oluşan bir grup ilaç ve ekipman taşıdıkları Gabon Lambarene'deki Albert Schweitzer Hastanesi de dahil olmak üzere Afrika'ya insani bir geziye çıkarak 256 günde 35.000 kilometreden fazla yol kat ederler. Şu anda bu aracın Tatra 138 Lambarene ismiyle Koprivnice'deki Tatra Müzesi'nde sergilendiği söylenir. Kuzey Kutup Dairesi'nin ötesinde inşa edilen hidroelektrik santrallerine, taş ocaklarına, petrol ve gaz sahalarına hizmet eder ve şehirler inşa edilmesine yardımcı olur. Yine de üretilen Tatra 138'lerin ömrü kısa sürer ve üretimi 1971'de sona erdirilerek yerini yeni üretilmiş olan Tatra 148 kamyonlara bırakır.